Ben bizden olan bütün insanların dostu. Adı haritalarda bile bulunmayan bir köyündenim Anadolu'nun. Güzel şeylere hasrettir memleketim. Güzel şeylere hasret bu dünya. Yıllardır kanda ve ateşte mısralarım, yanan şehirlerin, ağır tankların tekerlekleri arasında biliyorum. Yaylım ateşlere girmiştir gönlümüzce, Pasifik kıyılarından Volga'ya kadar. Benim arzumanım kaldı hürriyet boylarında, tank, tank oynatanlarda, bütün kıtalarda, Tûl-ü arzda, İslam içinde, küffar içinde, mülhit, mümin ve vatanseverim. Fakir, cefacı topraklarım içinde. Mendil tutanım, diz vuranım, baş çekenim, zeybekte, halayda, tamzarada. Ben küçük Yusuf'um çit köyünde, çapak çapak ela gözlerim. Kıl keçim kısır, annemin memesi yara, benim saçlarım belik belik, bıyıklarım burma burma, gözlerim kara kıyma renginde. Ama Erzincan oynamış, ağlamışım, ırgatlık etmişim el kapısında, dolu vurmuş bahçelerimi, çekirge inmiş tarlalarıma. Ben bir yolcuyum hemşeri, Manisa bağlarından geçtim, Aydın incir tarlalarından, çığlıklar getirdim üzümlerle beraber, çürür gibi düşen insanlarımızdan. Sıcak, tuzsuz gevreklerinizi yemişim alacakaranlıkta. Bucalı işçilerim, unutur muyum seni? Derdini ekmeğini bölüştüğüm, türkülerle bizi ağlatan memleketlim. Karadeniz'in Rumeli kârı tütünü, ben de türküler oldu ağlamaklı, ben de türküler oldu dizim dizim. Doldurdum sineme, ciğerime, doldurdum derdi, mihneti, pamuk tozunu, kömür tozunu, memleketimin şarkıları kadar acı çektim. Ben Ahmet Çavuş'um, attığım kurşunlar gitmezdi boşuna. Şimdi kuzgunlar iner taze leşime. İki kere kesenden everdiğim, dost dediğim kıydı bana. Ben Kürdoğluyum, derim ki yiğitlik kadim. Ben nazifim, Urfa'ya karşı vurdurar beni. Ağlasın Urfa. Ben şairim. Halkların emrinde, kolunda, safında. Satırlarım vardır kahraman, satırlarım vardır cılız, cesur ve sıtmalı. Ahtım var, terli atlet, fanileli göğüslerden püfür püfür geçeceğim. Bir de aşığım, kanlı bıçaklı. Yar için senden geçeceğim. İnan ki ciğerparem, inan ki sevgilim, bu hususta üçten, beşten, senden geride kalan değil. Ben Berceste mısrayı buldum. Hey ömrümce söylerim, gözden, gezden, arpacıktan olsun. Hey ömrümce söylerim. Bizsiz Ilgaz'ın çam ormanları güzel değildir. Hayda günlerim hayda. Sırtını düşmana verdikçe Murat dağları güzel değildir. Dost, dost ille kavga. Biz olmasak gökyüzü, biz olmasak üzüm, Biz olmasak üzüm göz, kömür göz, ela göz, biz olmasak göz ile kaş, öpücük, nar içi dudak, biz olmasak ray, dönen tekerlek, yıkanan buğday, ayın on beşi, biz olmasak Taşova'nın tütünü, Kütahya'nın çinisi, yani bizsiz anne dizi, kardeş dizi, yar dizi güzel değildir. Gel günlerim, gel de dol, gel aydınlım İzmirlim, gel aslanım Mamak'tan, Erzincan'dan, Kemah'tan, düşmanlar selam ister gezden, gözden, arpacıktan. Adana'nın pamuk doğu, pamuğu dokumada, Diyarbakır, Afyon, Kütahya fabrikada, Ümit işkencede mahzun, emek işkencede mahzun, tenim ayaklarım üryan, ekmek işkencede mahzun ve Divriğin demir arabada, işçi köylü ve işçi bir arada. Söyler türküler yadigarı kardeş, söyle ağırlar yadigarı kardeş, neden alın terleri, nimetler, haklar haram oldu sana? Gel günlerim, gel de dol, gel aydınlım, İzmirlim, gel aslanım Mamak'tan, Erzincan'dan, Kemah'tan, düşmanlar selam ister, gezden, gözden, arpacıktan. Sana selam olsun hürriyetlerin meşhur olduğu dünya, canım Türkiye, memleketimiz, çalışan halklarıyla ümmi, çalışan halklarıyla garip, ırgadı, esnafı, madencisi, iptidai aletleri, kadınları, erkekleri, hapishaneleri, başıboş suları, dumanlı vadileri, yoz topraklarıyla işsizleri, realist şairleri, mücahitleri, sokak şarkısı, keten helvası, akşam haberleri satanlarıyla memleketim. Sana selam olsun sürgünler, mahkumlar, hastalar. Alacağın olsun seni İstanbul seni, seni Bursa, Çankırı, Malatya. Sizlere selam olsun üniversiteler, öğretmenler alınmış kürsüler, öğretmenler sizlere selam olsun. Hürriyeti yazan eller, dizen eller, sizlere selam olsun makineler, entertipiler, rotatifler, bobinler. Bu gülünç, aşağılık, namussuz şeyler dışında sana selam olsun. Zincirin, zulmün kâr etmediği, kırbaçın kâr etmediği büyük tahammül. Gel günlerim, gel de dol. Gel aydınım İzmirlim, gel aslanım Mamak'tan, Erzincan'dan, Kemah'tan. Düşmanlar selam ister gözden, gezden, arpacıktan. Can yoktu ki sevdalara düşe, kurt yoktu ki kızıl kana üşe. Yoktum ki yol geçe, yoktun ki haber ulaşa. Gül yoktu ki, dal yoktu ki.
Ve döne döne ateş, döne döne madde, gökler yarıla dirile, dağlar savrula devrile, kırıla döküle yıldız, sular evrile çevrile, dövüşe dövüşe madde, değişe dokuşa madde. Öyle bir vakti erdi ki devran, döne döne esir, döne döne gaz, döne döne atom, döne döne madde, dövüşe çekişe madde, vuruşa vuruşa madde ve zaman değişe değişe, yosun titreşe, yeşilleşe, ışık dura değişe, öyle vakte erdi ki devran, ha dedi kırdı zincirini içerideki adam, demir bağırışa bağırışa, zindan çağrışa çağrışa. Şöyle buyurdu ki Yusuf, dört kitaptan daha büyük demek bu hayat. Önce sana, bana yük. Demek su kimin, toprak kiminse, motor, elektrik ve ışık kiminse, demek sultan odur. Demek insan bölük bölük. Yaşıyorsun, ölüyorsun demek. Nasıl yaşıyorsan öyle düşünüyorsun demek. Demek insan en yüce mertebede hayvandır. Yeni anladım. Alet kullanan ve yapan. Tilki tarlayı masallarda sürer. Manetoyu çeviremez tavşan. Devril başındaki kader. Dökül dilimdeki yalan. Tutuş beynindeki kibrit. Kirtim kirt. Kirtim de kirt. Kirtim kirt. Bir yandan demirciler demir döver denge denk. Bir yanda boyacılar boya vurur renge renk. Bir yanda kurtuluş savaşları. Bir yanda esaret. Bir yanda termomonükleer çağ. Bir yanda balistik şirret. Evvel madde, ahir fikir. Dolan gönlümdeki hava, salın yanımdaki fakir, salın proletarya, geber başımdaki bit. Kirtim kirt, kirtim de kirt.